Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte baymak termosifon ışığı yanmıyor sorunu nasıl çözüme ulaştırılır? Bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Baymak termosifon devresindeki sigortanın atması sonucunda ışıklar tamamıyla sönebilir. Işıklar hiçbir şekilde yanmıyorsa bunun sigorta atmasından kaynaklandığını sizlere söyledim. Bu yüzden sigorta atmasını düzeltmeniz gerekiyor. Sigortanın tamir edilmesi sonucunda ışıklar yanmıyor sorunu çözüme ulaşabilirsiniz. Baymak termosifon yetkili servislerinden ışıklar yanmıyor sorunu için yardım talebinde de bulunabileceğinizi sizlere söyleyelim. Bu videomuzda sizlerle takipçilerimizle birlikte baymak termosifon ışığı yanmıyor sorunu nasıl çözüme ulaştırılır aktarmaya çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.